Evliya beni koruyor sözü. Koruyan kim? Allah mı, kul mu? Bazı insanlar, evliya beni koruyor, şeyhim beni gözetiyor ya da falanca zat üzerimde nazar bırakmaz gibi sözler söyler. Ama bu, Allah'a ait olan bir özelliği kula vermektir. Kur'an, koruma yetkisinin yalnız Allah'a ait olduğunu vurgular. Allah iman edenlerin velisidir. Bakara Suresi 257. ayet. Bir veli Allah'ı sevebilir, insanlara öğüt verebilir ama koruma, gözetme ve kurtarma yalnız Allah'a mahsustur. Hiçbir insan, mezarda yatan biri dahi kimseye fayda ya da zarar veremez. Birçok kişi bunu sevgi ya da saygı sanır ama farkında olmadan Allah'ın sıfatlarından birini kula devreder. Bu da gizli bir şirktir. Gerçek tevhid aracı koymadan Allah'tan istemektir. Bir veli seni sevebilir ama seni koruyamaz. Koruyan, gözeten, kurtaran yalnız Allah'tır. Evliya sever, Allah korur.